Sonra gece bakkal geldi. Turşu çekmiş canı. Oturdu, turşu yedi. E, orada e, ben de dolmalara gözüm gitti. Hemen hemen oturdum, bütün tencereyi yedim. E, ellerine sağlık kızım, çok güzel olmuş.
Bütün dolmaları siz mi yediniz?
Yeah baby. O güzel dolmalar bırakılır mıydı? E, neyse, e, sultanıma ne zaman gidiyoruz? Tüh ya. Tüh ya.
Yavaş ol. Beni şurada sağda bırakıver bakayım.
Allah Allah. Burada niye durduk ya? Hiç de bir şey yok etrafta. Ne yapacaksın ki burada?
Ne? Sana ne be? Sana hesap mı vereceğim şoför? Şoför, şoför!
Ya çok özür dilerim yani o şekil karşı bulacağımı bilsem gerçekten girmezdim. Hayır patron gibi görmediğim için ben sizi sürekli yanımda oturdunuz ya. Fıkra anlattınız yol boyu. Anlat anlat anlat. Ben kendimi şoför gibi hissedemedim ki.
Ben öyle eski patronlara benzemem. Çalışanlarımla arkadaş olurum.
Ha.
Toprak olur, taş olurum. Yoluna yoldaş olurum. İsterse kardeş olurum.
Evet.
Ama beş kuruş para vermem. Saat dokuzda gel beni buradan al.
Burada. Tamam. Başına. Ay başında fazla umutlanma diyor. Olur. Net yani. Adam açık söz en azından. Dürüst bir insan neticede. Şakacı biri. Da ben ne yapacağım ki şimdi? Güya işim var. Kaldım böyle sap gibi ortada. Neredeyim ki acaba? Neresi ki burası? Dur bakayım. Allah'ın uyuz arabası. Hiç sevmem otomatik araba.
Mandalinadan kayısıya, karpuzdan duta kadar ne ararsan var abi. Ne lazım sana?
Nereden buldun sen bunları ya? Ha? Bu kayısı ne zaman çıktı?
Abi sen ne yapacaksın ne zaman çıktı? Boş ver oraları karıştırma.
Çaldın mı yoksa?
Vallahi çalmadım. Çalsam çaldım derim. Bilirsin saklamam böyle şeyleri. Ya benimki bir çeşit sosyete manavlığı. Bir liralık malı beş liraya satıyorum, yolumu buluyorum. Olayım bu.
Hmm. Lan bu kara dut ne zaman çıktı ya? Allah Allah. Vallahi canım çekti şu dutlardan. Sen en iyisi bunlardan böyle karışık bir şeyler tart bana. Vallahi canım çekti ya.
Ya tartayım da bende tartı yok ki. Bu senin orada tartsak olur mu? Ya da boş ver ya. Ben sana avuç avuç doldurayım işte. Abi ya. Bizimkiler yok mu? Onlara da bir şey satsaydım.
Ya bunlar yok. Um, Beraber köşkte mi çalışacaklarmış? Ne öyle bir şey işte. Çalışmaya gittiler köşke.
Köşk mü?
Ha.
Hep beraber bir oldular işte böyle köşkte çalışmaya gittiler yani. Bir ben dışında kaldım ha. Bir Erdal Bakkal yok orada. Ben de böyle içeride dinliyorum. Hiç. Erdal abi sen de gel. Hani Erdal abi sensiz olmaz falan bir şey söyleyin ya. Allah Allah. Ben geleceğimden değil, benim işim gücüm var aslında da. Yani insan bir gönül alır ya. Vallahi.
Abi pardon ya. Kafamdan öyle şeyler geçiyor ki hiç dinlemedim seni ben. Ya bir şey diyeceğim. Sen bu köşkün yerini biliyor musun?
Tanrım kötü kullarını, sen at sevsen ben at sevmem. Bütün zalim olanları, sen at sevsen ben at sevmem.
Canım benim ya. Kısa günün kârı diye buna derim ben işte. Gerçi günler de uzadı ama.
Yavuz.
İsmail oldu.
At yok.
Hat mı yok?
Ha, hat yok. İnternet hattını kesmişler. At yok, at, at.
At. Ne yapacağız?
Arkadaşlar durum çok ciddi. Bizim o atı bulmamız şart.
He. Adam atını bana emanet etti İskender abi. O kadar da seviyormuş ki atını. Kızı gibi yerine koymuş atı. Ben gittim bir ata sahip çıkamadım Mecnun.
Üzülme İsmail. Gerekirse İstanbul'un altını üstüne getireceğiz, o atı bulacağız.
Evet, tamam.
Tamam mı?
Hakikaten bunu mu düşündük ya? Luna Park'tadırlar dedik. Luna Park'a mı geldik?
He. Ya sen her şeyi ne kadar sorgulayan bir adam olduğunu farkına varmaya başlayacağım mı acaba Mecnun? Aklıma Luna Park geldi, öyle düşündüm. Ne yapayım? Belki dedim buradadır. He, daha iyi bir fikrin varsa söyle biz de bilelim, paylaş bizle.
Tamam tamam kavga etmeyin. Belli ki burada yok.
Nerede olabilir ki bu at?
Polise gidelim.
Gazete ilan verelim mi? Gazeteye diyelim ki böyle böyle.
Bence birilerine soralım. Birileri o atı gördü.
Kime soracağız?
At mı?
He, at. Daha böyle yeleleri var hani.
Çok güzel tarif etti ya.
He.
Abi tarif etsen olacak, etmesen olacak. Adama diyoruz ki at geçtim buradan. Görse geçti diyecek ya. At bu ya. Görmemiş olması ihtimali yok ki önünden geçen şey.
Sen bu kayısıları nereden buldun ya?
Çek elini ya. Allah Allah. Herkes elini sokacak şimdi burada. Gidin siz köşkünüzde mi yiyeceksiniz, nerede yiyeceksiniz? Orada yiyin meyveyi. Telat'tan aldım ben. Telat'ta hatta sizin oraya da gelecekti.
Gelecek miydi?
Evet. Sizin oraya da gelip satacaktı. Satmadım. Bana sordu. Abi dedi ekmek param dedi. Köşke de gideyim satayım meyveleri dedi. Ben de köşkün adresini verdim. Gelmedi mi sizin oraya meyve satmaya?
Kurdun mu bağlantıyı?
Ha.
Bağlantıyı kurabildiniz mi acaba?
Ben kuramadım.
Telat, at, köşk.
Ha. Telat'a bir çaldı diyorsun atı.
Kim çalacak abi başka? Her şeyi onu gösteriyor.
O zaman e, Telat'ı nerede bulacağımızı düşünelim biz.
Ha.
İsmail abi.
He.
Bu Luna Park fikri hep senden çıkıyor değil mi?
He, benim fikrim.
He.
Atlı karınca var ya Mecnun.
Evet.
Acaba o benim bilinçaltımdan o mu acaba beni buraya getirmiştir? Belli de olmaz ama belki de buradadırlar. Ne bileyim nereden biliyorsun?
Tabii olabilir canım. Adam şimdi sonuçta at hırsızı ya bu Telat.
He.
Hani Luna Park'ta ne işi var olsun diye ben o sebepten.
Tamam bence sakin olalım. Şimdi Telat'ı bulabilmek için iyi bir plan yapmamız lazım.
Biz çok kötü bir plan mı yaptık acaba?
O değil de ben bu dayağı hangi araya sıkıştırdım da bu gözü çürüttüm yine. Ay ay.
Sen, sen kimsin ya? Me Mecnun nerede be?
Yürü be oğlum be! Yürü oradan! Bas ileri! Bas! Devam et! At kafayı! At kafayı uzat ileri! Yürü! Vurursun oradan! Hadi!
Ne yapıyorsun birader? Atlar daha padokta yürüyor. Sakin ol biraz.
Padokta mı yürüyor? Padok neymiş ki ya? Beni niye sürekli yalnız bırakıyorsunuz ki acaba?
Yuh. Nerede bunlar ya?
Ne tarafa gidiyoruz abi?
Vallahi bilmiyorum ki birader, benim de kafam çok karışık. Sen sür de bakalım. Hadi.
Çay da çayın hasasıymış vallahi, yemin ediyorum. Anasının gözü çaymış vallahi billahi Nurten abla.
Afiyet olsun İsmail. İç hadi bir bardak daha koyayım.
Yok, bir bardak daha koyma şimdi. Daha benim Mecnun'u bulmam lazım. Ay, T R T bulmam lazım, atı bulmam lazım. Bu kadar çok işim varken şu an burada ne yapıyorum onu da çok anlamış değilim ha. Vallahi kızlar.
Ferit kızı Neslihan Hanım'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Ferit kızı mı? Ne kabul edeceğim Ferit kızına? Hayır. Ay ne? Ne oldu? Ne oldu? Abart. Abart tepkileri hemen. Ne oldu? Hayır tabii ki hayır diyeceğim. Niye evet diyeyim ben? Sen kimsin? Ben seni tanımıyorum bile ya. Benim ne işim var burada? Ben ne ara düştüm buraya? Başımı mı yakacaksınız siz benim? Nikah masasına oturdum işte.
Sakin oluyoruz. Kendi başımıza öyle bağımsız hareketler yapmıyoruz. El ele tutuşuyoruz var. Herkes birbirinin elini tutuyor. Hadi bakalım.
Abi öyle iş olur mu ya? Sokağın ortasında üç adam el ele, Allah Allah.
Yavuz, aksi takdirde birbirimizi kaybediyoruz. Tut arkadaşın elini. Sakın bırakma yavrum. Hadi bakalım.
Ee be baba siz neredesiniz Allah aşkına? Neredesiniz ya?
Mecnun gelmiş.
Mecnun iyi misin Mecnun?
Ah Mecnun.
Mecnun iyi misin?
Mecnun.
Açılın, açılın ben doktorum.
Ha, ha bir sen eksiktin yemin ediyorum doktor ya. Sen acaba meslek mi değiştirdin? Mobilize doktorluğa mı başladın? Da neredesin ki sen?
Buradayız.
Buradayız ya.
Nasıl buradayız ya? Aa, demek ki kafama nasıl vurduysam arkadaş. Kafam şu anda olmuş makber. Her yer karanlık. O kadar nasıl çarptıysam... Oh! Göremiyorum ki ben.
Ay.
Kör oldum ben.
Ay, ay Allah, görüyor musun başımıza gelenleri Mecnun?
Görmüyorum işte baba, görmüyorum. Kör oldum. Nasıl göreyim acaba? Doktorum, doktorum diye havalı havalı geldin. Yap bir şeyler.
He.
Yap bir şeyler.
Buradayım.
Nerede?
Ya çocuk kör olmuş. Ne yapayım? Burada mı ameliyat edeyim?
Yuh.
Yani galiba iç kanama falan da var ama bilemedim ki.
İç mi kanama?
Yanımda bir tek steteskop var. Bari aç da bir sırtını dinleyeyim Mecnun.
Nasıl?
Sırtım nerede?